Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerin karşısında kupa yolundayız. Bugün Barış Bra'nın destesiyle oynayacağız. Barış Bra gibi. Barış Bra'nın destesi bu. Bizim askerlerin seviyesi düşük ama sıkıntı yok. Bununla da üstesinden geliriz. Bununla da çakarız. Barış Bra gibi takıldığımız ve video çektiğimiz bir gün olacak. Hadi Allah bismillah deyip maça başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında ırzı kırık, pezevenk, şerefsiz, putperestlere karşı kupa yolunda 3 silahşör destemle oynuyorum. Şöyle geriden bıraktım koçbaşını. İlk elden bana bu gelmesi çok iyi. Hemen kuruyorum topumu. Topsuzlara inat. Topu olmayanlara inat. Depremi varmış. Ana kulemi açtı. Çok iyi. Şu an zarardayız ama olsun. Çok iyi. Topsuzların topuna inat. Ha, yedim. Yedim. Taşşanı yedim. Seni taşşanı billurunu. Taşşanı billurunu yedim. Taşşanı. Şöyle hemen hemen. Hemen haydut. Aslanım haydut. İşte sen busun. Aslanım haydut. Evet. Koçbaşını tekrardan şöylemesine. Oo. Shit motherfucker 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 motherfucker. Üç silahşörümüzü şöyle koyduk. Vurun kızlarım, vurun aslanlarım, vurun yiğidim. Biraz seviyesi düşük olduğu için biraz zorlanabiliriz ama sıkıntı yok. Çünkü ben psikopatım. Ben bunları da yerim. Evet babalar gidiyor babalar. Evet, evet. Her şeyini harcadığı için hemen buradan bir koçbaşısı. Hemen üstüne buradan bunu. Hemen şuradan. Evet, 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 evet. Hayır, hayır, evet, evet, evet. Gayet güzel, tamam. Yakaladık onu. Ama işte seviyeleri düşük olduğu için çok yakalayamıyoruz. <laughs> Aslında var ya şurada şeyi vuracaktık he. Adam da hemen de basıyor ya özelliği. Ulan haydut bir vuramadı şu karıya be. Şöyle bir yıldırım izle. Çap çup çup çip çip çip. Güzel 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 savunduk. Güzel savunduk. Vallahi harika savunduk. Bence bu şimdi şey yapmaz. Deprem atmaz diye düşünüyorum. Attı. Engelli engelli ama atıyor. Zarardayız. Atalım. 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 Hemen şöyle şöyle hızlı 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 hızlı. Çünkü her şeyini kullandı. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bizimkiler hepsi ölmüş. Hepsi ölmüş. Yapacak hiçbir şey yok ki.
Allah kahretsin. Kahretsin. Yapamıyorum. Şöyle tersten. Bir de haydut. Bir de bundan. Adam şu an salıyor mu? Adam salıyor mu? Vurun vurun vurun. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çakıyorum. Çakıyorum adama. Acımam. Ben adamı gördüm mü domaltı veririm. Bana fırsatı verdi mi çakarım. Engelliydi adam galiba. Çözemedim. Kazandık ama olsun. Çok iyiyim. Harikayım. Muhteşemim. Sıkıntı yok. Halledeceğim. Çok iyi. Çok iyi. Şuna bak, benim haydut bir tanesini zar zor öldürdü. Öldü gebermiş benim haydut. Haydut. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Evet. Şöyle hemen kuracağım. Au, yiğidim koçum benim, onu kurdun. Hatayı yaptın. Şöyle baba şunu kurdu. Bundan sonrasını siz bilirsiniz. Şuradan hemen şu yarasalarcıklarımızı bırakalım. Bunlar 15 seviye ama aslında 15 seviye değil. Yükseltme olduğu için hani oyun kendi 15 yapmış. Bu da çok iyi. Domaltacağım seni. Seni de ısıracağım. Rahat ol. Zararın dibine girdin. Yapılacak şey mi bu reis bu şimdi? E ben geliyorum. E ben geliyorum. E ben çakıyorum. E ben bunu da atıyorum. E ben ısırdım seni. E ben adamı yerim. Yani ben adama kayarım. Kaydım mı da iyi kayarım. Şöyle hemen 3 silahşörü çakarım adamın ağzına. Çok iyi yedim. Çok iyi aslanım. Vurun. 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 Vuramadılar. Olsun. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Let's go.
Şöyle koyalım. Allah yanlış oldu lan. Yanlış yerden koydum. Lan yanlış yerden koydum. Olmadı. Ama olsun. Halledeceğiz. Koçum benim. Sana da geleceğim. Buna da 3 taş çakacağım. Buna da. Aslanım koçum yiğidim benim. Çok kötü bir hamle yaptı. Şimdi klasik bir hamle yapacağım. İzleyin. Bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Hiçbir yerde. Bakın bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Göremezdiniz bunu hiçbir yerde. Evet. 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 Eyvah, kulaklık mouse'a takıldı. Hayır.
Hayır. No. No, God, no. İbne putperest nasıl saldırıyor bak. Hep kulaklık yüzünde. Böyle bir şey yok. Şöyle hemen çakalım, çakalım. Bunları da öldürelim, öldürebiliyorsak. Evet, evet, evet. Hep kulaklık yüzünden. Allah kodumun kulaklığı. Hep bunun yüzünden. Hep bunun yüzünden. İbne kulaklık. Yoksa kazanacaktım. Çıldıracağım. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Çok sinirliyim. Eğer ki çok like gelirse bir dahaki videoda da gitarı kıracağım. Avradına dürbünle bakarım Supercell. Avradına dürbünle bakarım. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Avradına dürbünle bakarım Supercell. Update boys. Supercell. Neyse. Neyse. Bu maç hiç olmamış diye düşünüp yeni maçıma giriyorum. Supercell. Avradına dürbünle bakarım. Yeni dürbün aldım. Avradına dürbünle bakarım Supercell. Böyle bir şey yok ya. Vurdu. <clears throat> Sal. Bununla geliyor, yaptığı hamleye bak. Eşek seni. Ösük. Haydut biraz yaşasa çok iyi olur da çok sanmıyorum. Hadi koçum, hadi aslanım. Terledim ya. Supercell. Hacı sen ne ara oraya geldin ya? Vallahi billahi. Biz bunu kuramıyoruz. O çok kötü aslında. Şöyle hemen kuralım. Oo. Oklarla neredeyse benim şeyleri yok etti kral. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Evet. Bakalım reis gidiyor. Şöyle hemen. Çok iyi yakaladık mı? Yakaladık soldan. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Çok çok iyi. Şöyle bir tane daha kuralım. Ne kadar iksir avantajına girersem o kadar iyi bu el. Çünkü adam güçlü yani. Askerlerin seviyesi düşük bir kere. Yüksek olsa çakacaksın da. Ah Supercell. Hadi yedim aslanım. Evet şöyle koyduk. Evet. Şunu hemen şuradan bıraktım. Şunu da oradan bırakacağım bu sefer. Biliyordum çarpma atacağını. Çarpmaya baksana, bizimkinin hayatını kararttı. Hadi zıpla. Çok iyisin. Çok iyisin kızım. Şunları da hemen şuradan atalım. <clears throat> Bir tane daha kuracağım. Çok iyiyiz şu an. Hemen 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 aslında şuradan keşke koysaydık. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oo, megası varmış İbne'nin. Hiç de söylemiyor ha. Benim megam var aman diyeyim. Hiç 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 öyle huyları yok İbne'nin. <clears throat> Eyvah! Eyvah! Hadi yiğitlerim, hadi koçlarım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. 3 silahşör hamlemi yaptım. Hadi. Bunu da bıraktım. Hadi. Alamadık. Şöyle koyalım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hala iksir toplayıcımız hayatta. Artık sıkıntı var. Hemen 3 silahşör hamlemizi yapalım. Hadi bismillah. Vur! Vur! Barış Bra. Ben bitti demeden bitmez. Ben bitti demeden bitmez. Barış Bra. Arkadaşlar sizden bu videoya dediğim gibi çok like istiyorum. Çok beğeni istiyorum. Hype'larınızı da unutmayın. Desteğinize çok ihtiyacım var. Biliyorsunuz Clash Royale'e başladık. Eskisi gibi olalım. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım video güzel olmuştur. Beğenmişsinizdir. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.